Şehrin en büyük ekranından hepinize mutlu sabahlar, günaydınlar, işleri başında olanlara hayırlı işler, bol kazançlar diliyoruz. Yeni kalkmış olanlara günaydın diyelim, kahvaltı sofrasında olanlara afiyet olsun dileklerimizle eşlik edelim. Ama herkesten birkaç dakika rica ediyoruz. Bir bardak çayı, bir fincan kahveyi birlikte paylaşmak, şehrin gündemindeki bazı başlıklarla en azından Eskişehir'de ne oluyor, ne bitiyor, neler yansıyor merak ediyorsanız doğru yerdesiniz. on sıfır sıfır itibariyle onda on başladı. Cuma günündeyiz. yirmi altı Haziran'ı gösteriyor takvim yaprakları. Cuma günleri hepimizin artık genetik kodlarına işlemiş, onları mutlu eden günlerden birisi. Ama bu cumartesi, pazar çok arzu ettiğiniz kadar dışarıya çıkma imkanınız olmayacak. Biliyorsunuz gençlerimiz, öğrenci kardeşlerimiz hayatlarını etkileyecek, kaderlerini belirleyecek son derece önemli dakikalar içerisinde bir çaba, bir mücadeleye tutuşacaklar. Dolayısıyla bu vesileyle cumartesi günü on beşe kadar, pazar günü de on sekiz otuza kadardı değil mi sevgili Emre? on sekiz otuza kadar sokağa çıkma yasağı var, kısıtlaması var. Ama e, saat on beş sıfır bir ve on sekiz otuz bir itibariyle dışarıda oluşabilecek kalabalığı da tahmin ediyorum. Rakamlar e, halen daha tehlikeli seyirde devam ediyor. Hatta biraz rakamların arttığını, özellikle yoğun bakımlarda görev yapanların ne kadar doğru ne kadar yalan bilemiyorum ama sosyal medyaya düşen iletilere göre biraz daha zorlanmaya başladığını, korona riskinin havalar sıcak olsa da bizi bırakmadığını lütfen unutmayalım, tedbirleri elden bırakmayalım. Evet, Cuma gününün gündeminde neler var? yirmi beş bin gencin kaderi belirlenecek. Tabii bu Eskişehir'le ilgili kısmı. iki Eylül gazetesinde karşımızda haber. E, salgının gölgesinde yapılacak olan sınavda Eskişehir'de yirmi beş bin genç mücadele edecek. Tabii burada ailelere de büyük görev düşüyor diyor haberde. Y K S için sayılı günler kala öğrenciler hayalini kurdukları üniversitelere girmek için yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da sınav salonlarında ter dökecek. Türkiye'nin her şehrinde aynı saatte başlayacak sınavlar üç oturumdan oluşacak. L G S'de olduğu gibi sokağa çıkma yasağı uygulanacak. Eskişehir'de ilk oturumdaki temel yeterlilik testine yirmi beş bin üç yüz elli dört gencimiz girecek.
Ö S Y M Eskişehir Koordinatörü Profesör Doktor Ahmet Kartal, amacımız öğrencilerimizin sağlığı ve onların sağlıklı, huzurlu bir zihinle sınava girmelerini temin etmek diyor. Sınavların yapıldığı binanın çevresinde lütfen veliler yığılma oluşturmasın diye de uyarıyor. Tabii öğrenci odaklı gidiyoruz. Hep tavsiyeleri öğrencilere veriyoruz. Ee, ama şunu bir kere çok net bir şekilde altını çizelim. Dünyada herkesin başarı ölçütü, başarı kavramı ya da hayatta var olma amacı en yüksek puanları alıp en iyi bölümlere girmek, en iyi işleri yapmak, en çok parayı kazanmak değil. Bu bizim hayatımızda da böyle. Çok şey isteriz ama yapabildiklerimizle sınırlı kalırız. Dolayısıyla birisinin zorlamasıyla, özellikle ailenin baskısıyla çocuğun yapabileceği, gidebileceği ufuk belirlenemez. Eğer içinde varsa, bununla ilgili biraz şansı yaver gittiyse, doğru noktadaysa ki bu eğitim sisteminde başarının ne kadar zekayla ya da şansla alakası var, onu biraz tartışırız uzun uzadıya. O yüzden onları sıkıştırmayalım. Onların üzerinde böyle sanal bir baskı yaratmayalım. Çocuklarımız her ne puan alırsa alsınlar, en nihayetinde hayatta mezun oldukları bölümden daha çok kendi yapmak istedikleri işle meşgul olsunlar. Ben bir iletişimci değilim ama iletişim sektöründeyim. Pek çok iletişim mezunu kardeşim, arkadaşım, e, tanıdığım var. Onlar da o bölümden mezunlar ama başka işler yapıyorlar. Dolayısıyla herkesin gönlüne göre olsun. Ama ne olur çocuklardan daha çok heyecanlı tabloyu yansıtmayalım. Öyle bir heyecan oluyor ki velilerde, anne babalarda. O okul salonuna bırakırken çocuğu belki çok normal başlayan gün çocuk için tir tir titremeye dönüşüyor. Ne olur onlar üzerindeki bu e, heyecanı, baskıyı hissedecek tavırlardan uzakta kalalım. Mümkün mertebe hatta yanlarında durmayalım. Kusuruma da bakmayın, bunu söyleyeceğim. Bu arada ulaşım ücretsiz olacak bu iki gün boyunca, aklınızda olsun. Eskişehir'de Büyükşehir Belediyesi toplu ulaşım araçları ücretsiz olarak hizmet verecek. İz bırakan vali. Zonguldak, Aydın ve İzmir'de gönülleri fethederek Eskişehir'in yeni valisi olan Erol Ayyıldız, sosyal projeler, halkla olan ilişkileri ve mütevazi tavrıyla halkın gönlünde iz, iz bırakan vali oldu diyor haberde. Evet, hızlı bir başlangıç yaptı, sempatik bir başlangıç yaptı yeni valimiz Sayın Erol Ayyıldız. Ee, geçmiş dönemde halkta bıraktığı intibayla ilgili sosyal medyada ve oradaki basın mensuplarından yansıyan referanslar çok olumlu. Biz de Eskişehir'de herhalde Vali Kadir Çalışıcı'dan bu yana halkla bu kadar daha temas içinde, bu kadar dokunan, şehrin çok böyle önde saydığı konular ki Eskişehirspor en başında gelir. Bu konulara fazlaca ilgili olan bürokratları özledik. Ee, Sayın Valimiz bu konuda güzel bir başlangıç yaptı. İnşallah devamında da böyle olacaktır. Dolayısıyla memnunuz, umutluyuz.
Ee, yarın bugünden çok daha iyi olacaktır diye şehir adına içimizde ince bir heyecan var. Yine yaz geldi, tabii gurbetçiler şehrin e, hemen yanı başında biliyorsunuz, biz artık Eskişehirli diyoruz Emirdağlılara. Brüksel'de yoğun olarak yaşıyorlar, Belçika'da yoğun olarak yaşıyorlar. E, o yüzden son yıllarda Avrupa'dan Anadolu şehirlerine yaptığı uçuşların sayısını arttıran Corendon Airlines üç Temmuz itibariyle yaz sezonu boyunca Brüksel'den Eskişehir'e uçak seferleri düzenleyecek. Corendon Airlines'ın C E O'su Yıldıray Karaer, pandemi sürecine rağmen Avrupa'dan memleketine seyahat etme özlemi duyan çok sayıda Türk vatandaşı olduğunu belirtmiş. E, Karaer, üç Temmuz itibariyle Brüksel-Eskişehir hattına haftada iki uçuş düzenleyerek yeniden başlayacaklarını belirtmiş. Bilet fiyatları da son derece makul. Brüksel-Eskişehir seferleri otuz dokuz doksan dokuz yani kırk avro olacak. E, Türk lirasıyla üç yüz liraya tekabül ediyor ama e, tabii hani gurbetçilerimizin orada çalıştıkları, orada elde ettikleri ücrete vurduğumuzda bizim e, kırk liramız gibi anlayabiliriz biz bu durumu. Tabii bilet sayısına göre, yapılacak gün sayısına, önceden alınıp alınmamaya göre bu fiyatlar değişir ama son derece makul bir fiyata Eskişehir'e inecekler. Hayırlı uğurlu olsun bu haberi bekleyenlere müjde niteliğinde bir haber. <clears throat> Mağduriyetleri mecliste, İstikbal gazetesinde yer alan bir haber. Son günlerde çok konuşuyor, çok altını çiziyoruz. Yağmur ve dolunun mahvettiği çiftçiler devletten yardım bekliyor. Zor koşullarda üretim yapan Eskişehirli çiftçilerin bu yıl gelir elde edemeyeceğini söyleyen milletvekili Jale Nur Süllü, Meclis Genel Kurulu'nda konuşarak çiftçinin sesini bugün duymayacaksanız ne zaman duyacaksınız diye sordu. Eskişehirli üreticilerin sorunlarını Ankara'ya taşıdı. Üst üste dolular, geçtiğimiz yıllardan bu yana devam eden ve hakkını alamayan, dolayısıyla ekim yapmakta zorlanan çiftçi, hava koşulları, sel vesaire ciddi anlamda çiftçiyi etkiledi. Eskişehir'de üretim çok sıkıntılı. Bu konuyu meclis gündemine taşımış milletvekilimiz. Bu arada Göksel Orhan sahipsiz Eskişehir demiş, Eskişehir Spor'dan bahsederken. Evet, ne yazık ki bugüne kadar arzu edilen sahiplenmeyi göremedik ama artık umudumuz var. Göksel inşallah ileride bu sözü e, bir şekilde tarihe saklayacağız, raflara saklayacağız demek istiyorum. O günün haberlerini iple çekiyorum. Ahmet Biçer, hayırlı cumalar dilerim, seviliyorsun, Allah'a emanet ol kardeşim benim demiş. Teşekkür ediyorum sevgili Ahmet Biçer'e, sizler de seviliyorsunuz.
Ee, onun yanı sıra Eskişehir'de dışında nerede kim izliyorsa ve izleyecekse e, hakikaten tüm hemşerilerime gönülden selamlar olsun. Devam edelim. Adalet kuyruğu diye bir başlık var Sakarya'da. Koronavirüs tedbirleri kapsamında normalleşme süreciyle duruşmalar yeniden başladı. Ama adliye binasına girmek isteyenler adliyenin önünden akarı başına kadar neredeyse kuyruk oluşturmak zorunda. Çünkü belirli sayıda kişi içeri alınabiliyor. Çok yoğun bir talep var. E, ciddi anlamda bu konu, hani adalet arayışı bir tarafta ama icra dosyaları da, alacak verecek meseleleri de bunlar daha yuka çıktı. Bu anlamda ciddi bir yük var ama bu kuyruklarla bunun üstesinden sağlıklı, verimli bir şekilde gelebilmenin mümkünatı var mı? Avukatlar, barolar yürüyüşteyken, adalet arayışı varken oraya bir soru işareti koymaktan çekinmemek gerekiyor. Adliyeye gelenlerin maske kontrolü, ateş ölçümü yapılarak girişlerine izin veriliyor diyor. Ee, tabii bu metrelerce kuyrukta bekledikten sonra ancak gerçekleşiyor. Allah yardımcısı olsun. Çok önemli, çok ivedi, çok acil bir işiniz yoksa adliyeden, adli mercilerde hak arama mücadelesinden erteleyebiliyorsanız tabii, bir de hastanelerden şu günlerde ne olur uzakta duralım. Daha ivedi, daha işi acil olan insanların, daha buna ihtiyacı olanların bir parça nefes almasını sağlayalım. Çünkü hastanelerden de çok sayıda şikayet geliyor. E, ne yazık ki orada durum çok böyle e, hani bizim kafamızda tahmin ettiğimiz gibi değil. Hem risk anlamında hem ihtiyaç anlamında çok başka. Ne olur kimse mağdur olmasın. Çünkü özellikle kemoterapi görenler, alanlar çok zorlandı bu süreçte. Çok mağdur oldular. Onlara öncelik tanımak bizim insani sorumluluğumuz. Dün çok üzücü, çok kahreden bir kaza oldu. Akşam saatlerinde yetmiş bir Evler Mahallesi'nde beş yaşında yolun karşısına geçmeye çalışan bir çocuğumuz bir yolcu minibüsünün altında kaldı ve yaralı olarak kaldırıldığı hastanede ne yazık ki yaşamını kaybetti. Kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Kazaya tanık olan minik Mikail Eymen'in abisi şokta, minibüs şoförü de polis tarafından gözaltına alındı. Tabii görüntüleri artık çok kolay bulup izlemek, sosyal mecralarda paylaşmak. Ben bu konuda biraz gelenekçiyim, biraz geri kafalıyım. Adli makamlar izlesin bu görüntüleri. Bizler şahit olmayalım. Kişinin hayatını kaybeden bugün bir çocuğumuz, yarın başka bir birey. Sürekli sosyal medyada kalacak ve karşımıza çıkacak görüntüleri başta ailesi olmak üzere herkes için zor. Bir de şöyle bir şey başlıyor.
Biz hakim değiliz. Biz konunun teknik olarak uzmanı değiliz. Bir araç kaç kilometre hızla gitmeli? İşte e, yaya hangi zamanlarda yolun karşısına geçebilmeli? İşte bu sekizde sekiz kusur dediğimiz, bunun değerlendirmesini yapacak bir eğitimi almadık. Merci değiliz. Öte yandan hakim de değiliz. Dolayısıyla kimin suçlu, kimin suçsuz, kimin masum, bunun kararını ne olur biz vermeyelim. Bu tür e, haberlerin altındaki yorumlarda böyle bir alışkanlık oluştu. Belki hiç kusuru olmayan bir şoför, bu olayla ilgili demiyorum, zan altında kalıyor, ciddi bir vicdan azabıyla uğraşıyor. Belki çok suçlu olan, teknik olarak ihlal ettiği kusurları olan birisi de masummuş gibi de durabiliyor. O yüzden ortada zaten büyük bir acı var. beş yaşında bir çocuk hayatını kaybetmiş, ailesi yasta. Ee, Allah sabır versin, ee, yenilerinden sakınsın, korusun. Eskişehirspor'umuzda bir gelişme var mı diye sormuş Ahmet Bey. Eskişehirspor'umuzda dün valilik ziyareti vardı. Eskişehirspor yönetimi e, Vali Erol Ay Yıldız'ı ziyaret etti. Başkan Mustafa Akgören, yönetim kurulu üyeleri ve teknik direktör Mustafa Özer, başkan vekili Fatih Sezer hep birlikte Vali Erol Ay Yıldız'ı makamında ziyaret ettiler. Akgören, Vali Ay Yıldız'a görevinde başarılar diledi ve Eskişehirspor forması yirmi altı numaralı altında Vali Erol Ay Yıldız'ın isminin yazıldığı bir formayla bir hatıra bileti sıfır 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 bir numaralı Altay maçı hatıra biletini hediye ettiler. Güzel bir, e, sıcak bir görüşme olduğu, olumlu bir e, havada geçtiği gelen bilgiler arasında bunun yansılarını ilerleyen günlerde göreceğiz. Tabii Altay'la oynayacağız önümüzdeki karşılaşmayı. Vali Bey biliyorsunuz İzmir'den geldi. Orada da Altay'la, Göztepe'yle, İzmir takımlarıyla da iyi ilişkiler içerisinde. Dolayısıyla şu maçı bir atlatmak gerek diye düşünüyorum ben. İzmir e, temsilcisi gittikten sonraki süreçte ağırlığını daha fazla koyacaktır. Bir de güzel bir gelişme. Eskişehirspor'da kadroyu korumak istiyoruz. Gençlerimiz bizde kalsın diyoruz. Görüşmeler devam ediyor ve neticelenen görüşmeler de var. Bunlardan mücadelesiyle gönlümüzde taht kuran bir isim genç kardeşimiz. Dolayısıyla Talha Erdoğan sözleşmesini yeniledi. üç yılda kendisini Eskişehirsporlu yapan sözleşmeye imza attı. Kulüp Başkan Yardımcılarından Fatih Baturaygil, Teknik As Başkan Ömer Kuru Mehmetoğlu ve hukuk işlerinden sorumlu As Başkan Barış Koyuncu'yla tesislerde yapılan imza töreninde e, Resmi imza atıldı ve oyuncumuza, takımımıza başarılı, sağlıklı sezonlar dileriz ifadelerine yer verildi sevgili izleyenler. Altay bu arada yarın karşılaşma on yedi otuzda oynanacak. Seyircisiz olduğu için biz yine Eskişehir Net ekranlarında dilimiz döndüğünce aktarmaya, anlatmaya çalışacağız Akif Yer'le birlikte. Rakibimiz Altay henüz e, playoff mu yoksa ilk iki hedefinde mi, bunu net olarak Eskişehirspor maçından sonra söyleyebilecek. Maç böyle kritik bir maç. kırk altı puanı var. İkinci Erzurum'la arasında dört puan fark var. Erzurum'un ve önündeki Adana Demirspor'un puan kaybı halinde biraz daha bilenecektir. O yüzden önündeki her karşılaşmayı almak istiyor Altay. Olmadığı takdirde playoff'tan Süper Lig'e çıkmak isteyecek. Dün de demiştim, zor bir mücadele bizi bekliyor. Taraftar gücümüzden yoksunuz. Tabii ki eksiklerimiz var. Takımdan daha önce ayrılmış olanlar, işte askerde olan, sakat olan, bunları da hesaba kattığımızda heyecanı Erzurum maçı gibi yüksek bir maç olacaktır. Yarın on yedi otuzda bir maniniz yoksa, üçten sonra kendimizi sokağa atmayalım diyorsanız bekleriz efendim Eskişehir Net ekranlarına. Cuma gününün başlangıcı böyle olsun. Bizler Eskişehir Net ekranlarında bugün yoğun mesaide olacağız. Saatler yirmiyi gösterdiğinde Yürürken programı var. Sevgili Bahar Bilen, Eskişehir'in çok sevdiği isimlerden biri, bu haftaki Yürürken'in konuğu olacak. Doktorlar Caddesi'nde ve Neyzen Tevfik Sokak, Barlar Sokağı'nda hem yürüyeceğiz hem sohbet edeceğiz. Bir yarım saatinizi alacağız o birliktelikte. Bunun yanı sıra yarın hem haftalık var, sevgili Merve ile birlikte e, sizlerle buluşturduğumuz, hem maç anlatımı var. Onun yanı sıra tabii ki gün içindeki gelişmeleri lütfen biz de takip etmeye devam edin. Hepinize esenlikler diliyoruz. Hoşça kalın.